Dafi ile Geveze Ağaçkakan. Güvercin köyünde sıradan bir gün yaşanıyordu. Güneş her zaman olduğu gibi sıcak nefesini yeşil ve gür ağaçlara tatlı tatlı üflüyordu. Güzel havadan nasiplenmek isteyen köy hayvanları bahçede sakin sakin dolaştı. Sıcak havadan bunalan birkaç güvercin ise yuvalarında serinlemeye çalıştı. Güvercin Dafi de bu kuşlardan biriydi. Ama o yuvasından sık sık çıkamıyordu. Dafi kuluçkaya yatmıştı. Heyecanla yakında yumurtalarından çıkacak olan minik yavrularının başında bekliyordu. Bunun sebebi hem onların başına bir şey gelmesini istememesi hem de yumurtaların içindeki yavruların üşüyor olabilme ihtimaliydi. Şefkatli anne Dafi zaman zaman yumurtalarının üzerine oturarak onları ısıtıyordu. Zaman zaman da yiyecek aramaya çıkıyordu. Daffy'nin yakın arkadaşları Geveze Ağaçkakan ise ormanda binbir çeşit ağacın arasında dolaşmayı severdi. Orman Daffy'lerin yaşadığı köye çok yakındı. Üstelik burada Daffy'nin birçok arkadaşı vardı. Güvercin Dafi, Geveze Ağaç Kakan'la sohbet etmekten, onunla birlikte dolaşmaktan çok hoşlanırdı. Çünkü Ağaç Kakan özgür yaşadığı için başından birçok macera geçmişti. Dafi de onun maceralarını dinlemeyi çok severdi. Bir gün yine Dafi, Geveze Ağaç Kakan'la sohbet etmeye gitti. Dafi söze başladı. "Hey, merhaba sevgili dostum. Köyde canım sıkıldı. Seni ziyarete geldim. Umarım yapacak işin yoktur." Ağaç Kakan cevap verdi. "Hoş geldin Dafi. Biz orman kuşlarının siz güvercinler gibi yapması zorunlu işleri yoktur. Bizim tek işimiz karnımızı doyurup hayatta kalmaya çalışmaktır. Yani sana ayıracak zamanım her zaman var sevgili dostum." Dafi buna çok sevindim. İstersen biraz uçarak dolaşıp sohbet edelim. Hem belki bana da daha önce başından geçen bir maceranı daha anlatırsın. Ağaç Kakan, Daffy'nin maceraya olan ilgisini biliyordu. Bu yüzden bazen abartsa da yaşadıklarını ona heyecanla anlatırdı. Konuşmayı çok seven Ağaç Kakan, "O halde birkaç sene önce yaşadığım büyük tehlikeden bahsedeyim," dedi ve şöylece devam etti. "Bir gün ormanda yemek bulmaya çalışıyordum. Yaşlı, hasta bir şahine rastladım. Ormanda şahinin lakabı Kurnaz'dır. Fakat gördüğüm şahin öylesine yaşlı ve bitkin duruyordu ki onun haline üzüldüm.
Benim ondan korkmadığımı gören Şahin de uzaktan bana seslendi. Beni yanına çağırıyordu. Ben de onu güçsüz görüp yanına gittim. Şahin bana çok aç olduğunu, eğer biraz daha yemek yemezse öleceğini söyledi. Tabii bunu duyunca çok üzüldüm. Kendi açlığımı unutup ona yemek aramaya başladım. Derken yüksek bir ağacın altında büyük ve lezzetli çilekler gördüm. Onları koparıp Şahin'in yanına gittim. Topladığım çilekleri ona uzattım. Şahinler çilek sever mi, sevmez mi bilmiyordum. Ancak bu kadar güçsüz ve aç bir hayvansa ona yapılan yardımı geri çeviremez diye düşünmüştüm. Şahin isteksizce de olsa çilekleri yemeye başladı. Benim ise o sırada karnım zil çalıyordu. Yaşlı Şahin'e yardım ettiğime göre artık gönül rahatlığıyla kendime yemek arayabilirdim. Yardım ettiğim güçsüz Şahin'e veda ettim. O da bana kafasıyla selam verdi. Daha sonra onu ardımda bırakıp yürümeye başladım. Derken kanadımda bir kaşıntı hissettim. Muhtemelen üzerime bir bece- böcek konmuştu. Konan böceği kovalamak için kanatlarımı savurayım dedim. Fakat ne olsa beğenirsin. Gererek açıp savurduğum kanadım büyük bir güçle sert bir şeye çarpmasın mı? Hemen dönüp arkama baktım. Çarptığım şey yardım ettiğim yaşlı Şahin'di. Arkamdan sinsice yaklaşıp bana zarar vermek için gelmişti. Ama bilmeden kanadımla ona savurduğum darbeyle yerle bir olmuştu. Yaşlı ve yorgun haliyle ona yaptığım yardıma teşekkür etmeyerek üstüne üstlük bir de bana zarar vermeye kalkmıştı. Biliyor musun sevgili dostum, bu olayı yaşa- yaşadıktan sonra elimden geldiğince ben yine herkese yardım etmeye çalıştım. Ama tabii o olaydan sonra kimseye de körü körüne güvenmedim. İşte böyle. Senin anlayacağın o gün büyük bir tehlike atlattım. Daffy, Ağaç Kakan'ın anlattığı hikayeden çok etkilenmişti. Üstelik yardım etmeyi seven canlıları Allah'ın koruduğunu da bu hikayeyle inanmıştı. Güzel bir orman gezisinden sonra Daffy'nin eve dönme vakti gelmişti. Hava kararmadan eve dönse iyi olurdu. Her ne kadar gezmeyi ve maceraları dinlemeyi sevse de ormanın tehlikeli olduğunu unutmuyordu. O sırada Daffy birden yakında yumurtadan çıkacak yavrularını hatırladı. Ormanda her çeşit hayvan vardı. Yardımlaşmak ve paylaşmak çok güzeldi ama bu ormanda tehlikeli hayvanlar da yaşıyordu. Bu yüzden güvercin Daffy'nin doğup büyüyene kadar yavrularını koruması gerekiyordu. Ayrıca yavrularına yardımlaşırken dikkatli olmayı ve kendilerini nasıl koruyabileceklerini de öğretecekti.
Güvercin Dafi yuvasına doğru uçmaya başladı. Yavrularını merak ediyordu. Aynı zamanda uçuş esnasında onlarla ilgili hayaller kuruyor, bir an önce yavrularına kavuşmak istiyordu. Nihayet yuvasına yaklaşmıştı. Yavrularını incitmekten korkarcasına yuvasına yumuşacık bir iniş yaptı. Küçük yavru yumurtalarını saydı. Tam altı taneydi. Derin bir nefes aldı. Çok rahatladı. O günden sonra Dafi, can arkadaşı Geveze Ağaç Kakan'la köyün en yüksek çınarına güvenli bir yuva yapmaya karar verdi. Bu heybetli çınarın yüksekteki büyük dalını ağaç kakanın yardımıyla oydular. Artık beyaz güvercin Dafi ve yavrularının muhteşem ve emniyetli bir yuvaları olmuştu. Narin yumurtaları özenle yeni yuvalarına taşıdılar. Dafi artık huzurla yavrularının doğumunu bekliyor, bir yandan yıldızları seyrediyordu. Bu eşsiz görüntünün tadını çıkarırken büyük, parlak bir yıldız kayarak Daffy'ye gülümsedi. Beyaz güvercin Dafi yıldızları saatlerce izleyip tatlı bir uykuya dalıverdi. Rüyasında sevimli yavrularını gördü. Anne olmanın tadını doyasıya yaşıyordu.